Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Alekhine savunmasını anlatacağız. Alekhine savunmasının beyazlar ve siyahlar açısından fikirlerini anlatacağız ve ana varyantları paylaşacağız. Ee, sonraki videolarda varyantlarla ilgili analizli maçlar yapacağız. Ee, isterseniz başlayalım. Şimdi beyazın stratejisi, öncelikle pozisyonu oluşturalım. E dört, at F altı. Bu pozisyon Alekhine savunmasının belirleyici pozisyonu. Şimdi burada en çok oynanan hamlelerden bir tanesi E beş, at D beş, D dört, D altı varyantı. Burada tabi beyazlar C dört, at B altı, devamında F dört ile dört piyon saldırısını başlatıyor genellikle veya farklı varyantlar da var. Daha sakin varyantlar da var. Varyantları ilerleyen süreçte gireceğiz. Şimdi burada beyazın stratejisini anlatalım sizlere. Şimdi dört piyon saldırısında merkezin tam kontrolünü ele geçirmek isteyen taraf beyazlar zaten. Agresif oyun tarzına sahip oyuncuların tercihidir genellikle. Ve oyun ortalarında hafif alet fedası pozisyonu kazanı çevirmek için yapılabilir. Çünkü alan üstünlüğü çok yüksek oluyor beyazlarda. Tabi e, siyahlar bunu durduramazsa e, beyazlar gümbür gümbür geliyor yani tabiri caizse. E, siyahlar fikirlerini bilmeden oynuyorsa eğer Alekhine savunmasını öyle tesadüfen rastlantısal bir şekilde oynuyorsa, fikirleri de bilmiyorsa, öylesine hamleleri yapıyorsa, normal taş gelişimiyle yapılabilecek bir açılış değil yani Alekhine savunması. Siyahlar açısından söylüyorum özellikle. O yüzden Alekhine savunmasını oynuyorsanız teoriyi veya fikirleri e, az çok bilmeniz lazım. Yoksa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani bir maç yenersiniz, iki maç yenersiniz yani elinde sonunda bir şekilde sıkıntı yaşarsınız yani açılış itibariyle. Yani bir şeyin başını iyi getiremiyorsunuz zaten ortaya geçemezsiniz, sonuna hiç geçemezsiniz. Oyun sonu çok iyi falan diyorsanız da yani fikirlerini bilmek zorundasınız yani özellikle Alekhine savunmasını oynayan tarafsanız. Oynamayan tarafsanız bile bilmek zorundasınız yani. Eğer E dörtçü bir oyuncu, oyuncuysanız, yani E dört oynayan bir oyuncuysanız. Şimdi E dört oynayan kişinin zaten teorisinin iyi olması gerekiyor ama tabii E dört oynayan kişiler genellikle taktiksel oyuncular oluyor. Ee, neyse onları geçelim. Şimdi merkezin tam kontrolünü ele geçirmek ister dedik. Agresif oyun tarzına sahip oyuncuların tercihidir genellikle. Ve oyun ortalarında hafif alet fedası pozisyonu kazanç çevirmek için yapılabilir dedik beyazlar açısından. Veya diğer bir fikir ise bu pozisyonda C dört at B altı değil de daha sakin devam yollarını tercih edebilir burada beyazlar. At F üç, e, ileride işte ya çok da ileri gitmek istemiyorum ama hani dediğimiz gibi yani dört piyon saldırısında çok fazla piyon sürmüş oluyor beyazlar ama alana, alan hakimiyetine sahip oluyor. E, alan hakimiyetine sahip olduğu gibi işte merkez hakimiyeti de yüksek oluyor. Taş gelişimi, alan üstünlüğü. Ya bunlar beyazda oluyor tabii ama e, çok da hedef veriyor kendisine. Zaten siyahların amacı beyazları piyon sürdürmek. E, piyonları sürdürdükten sonra Onları hedef haline getirip o merkeze veya alan üstünlüğüne e, saldırıda bulunmak siyahların da amaçlarından bir tanesi, ana fikirlerinden bir tanesi bu. E, tabii beyazlar bunu istemiyorsa, hani çok çok fazla bir şekilde piyonlarım hedef haline gelmesin, alan üstünlüğünden ziyade ben normal taş gelişimi yapayım, normal açılış oynayayım diyorsanız at F üç ile devam edebilirsiniz. E, ilerleyen süreçte hiç e, bu tarz şeylere girmeden de Alekhine savunmasından e, daha rahat nasıl çıkabilirsiniz veya daha rahat pozisyonlara nasıl girebilirsiniz? Bu piyon zayıflıklarını hedef haline getirtmek istemiyorsanız eğer, daha sakin devam yolları veya yarı açık pozisyonda oluşturacak varyantlar, e, oyunlar, bunları da inceleyebiliriz. Tabi isteğe bağlı bunlar. E, videomuzun altına yorum yaparak, yorum yaparak bunları belirtebilirsiniz. Şimdi diğer bir fikir ise, fikir ise dedik, dört piyon saldırısı dışında at F üç var dedik. At F üç ile oynadıktan ve normal ta- olarak taşlarınızı geliştirdikten sonra motorlara göre hafif üstünlük beyazda gözükecektir. Ya şimdi genellikle zaten e, açılış üstünlüğü beyazlarda oluyor. Mesela motorlara göre e, çoğunda, çoğu açılışta e, sadece açılış için söylüyorum. Devam yollarına gidildikten sonra farklı olabiliyor ama açılış itibariyle e, beyazların bir e, ilk hamle üstünlüğü oluştuğu için motorlara göre genellikle artı sıfır nokta elli, artı sıfır nokta altmış, artı sıfır nokta yetmiş, artı sıfır nokta seksen, doksan diye gidiyor. Hani biri geçmeyecek şekilde açılış üstünlüğü beyazlarda oluşabiliyor tabii. Bu oyun ortasında zaten değişebiliyor bu, e, bu pozisyonlar, bu üstünlük. Yani çok ciddi bir üstünlük oluşmuyor yani. Bir ve üstü e, net üstündür diyebiliriz veya e, gerçekten ciddi derecede bir üstünlüğü vardır diyebiliriz bir tarafın. Bazen bir buçuk iki bile hani pozisyona bağlı kazanç gelmeyebiliyor yani. O yüzden bunlara çok da takılı kalmamak gerekiyor. Beyazların iki fikrini anlattık sizlere. Şimdi siyahın stratejisinden bahsedelim. Siyahlar Alekhine savunmasını yaptığında beyazlar piyonlarını ilerlettiğinde, mesela bu dört piyon saldırısı gibi düşünün. İşte C dört, at B altı, F dört. Bu piyonların geri dönüşü olmayacağı için her oynanan piyon arkasında bir zayıflık bırakacağı için piyonları belirli bir hamleden sonra karelerinde sabit tutmayı başarırsa, yani bu piyonlar elinde sonunda bir şekilde sabitlen, sabitlenirse, siyahlar da bunu başarırsa, yani ne yapacak siyahlar? Ne dedik az önce? Bunları hedef haline getirecek dedik. Merkeze saldıracak. Bu e, piyon üstünlüğü, yani merkezdeki piyon üstünlüğü, işte geniş alan, e, alan üstünlüğüne karşı siyahların da amacı bunları hedef haline getirip bunları parçalamaya yönelik hareketleri olacak. Olması gerekiyor. Yoksa eğer çok gecikirse siyahlar bunu saldırmada, buraya doğru saldırmada, parçalamaya yönelik hareketlerin çok gecikirse beyazların açılışta ezici bir üstünlüğü olacağından bahsediyor. Piyon arkasında bir zayıflık bırakacağı için piyonları belirli bir hamleden sonra karelerin sabit tutmayı başarırsa bu zayıflık üzerine bir baskı oluşturma fikri. Yani Beyazlar dört piyon saldırısı yapıyorsa veya normal devam yollarına gidiyorsa da siyahların ana ve genel fikri piyon merkezini parçalamak, oraya saldırmak ve merkezi bozmak gibi fikirlerinin olduğudur. Siyahın fikri beyazın piyon ilerlemeleri kalıcıdır. Çünkü piyon geriye doğru hareket edemez. Beyaz geri alınamayacak, geri dönüş olmayan piyon ilerlemeleri yapsın. Yani Alekhine savunmasında oynayan kişinin zaten genel olarak amacı beyazlara piyonları sürdürmek, yani piyonları sürdürmeye doğru kışkırtmak. Bunları yaptırdıktan sonra bu piyonlara doğru veya merkezdeki alan üstünlüğüne karşı merkezi parçalamak veya bu alan üstünlüğüne karşı bir hareketlerde bulunmak yani. Siyahların amacı bu zaten, yani Alekhine oynayan kişinin tarzı bu olmalı. Eğer bunları kabul ediyorsanız. Yani amaç genel olarak siyahlarda ben e, atımı oynayayım, ondan sonra atla ilgili birkaç tempoda hamlede kaybedeyim. Açılışta gelişimdeki üstünlüğü de gerekirse beyazlara vereyim ama daha sonra zaten pozisyon çok açık olmadığı için, yani çok aşırı açık olmadığı için e, ben gelişimi bir şekilde tamamlarım. E, beyazların zayıf olan karelerini tespit ederim. Bu merkezi, bu alan üstünlüğüne karşı hareketlerde bulunun, bulunurum. Fikirlerimi de biliyorum. İyi oynayabilirim diyorsanız çalışın, oynayın, güzel olur diye düşünüyorum. En azından denersiniz yani. İnternet üzerinde denemekte zarar yok yani. Ee, başka ne söyleyebiliriz? Sonra beyazın piyon yapısı sabitlendiğinde, yani bu dört piyon saldırısı olabilir veya az önce at F üçlü daha sakin olan varyant da olabilir. Orada da zaten nasıl oluyor? İşte at F üçte de D alır E beş. Zaten burada siyahlar için iyi olmaz. At E beş direkt alıyor ama gen, genel olarak şunu söylemek istiyorum. Böyle bile oynansa siyahların bu sefer de amacı D dört ve E beşe karşı bir saldırı bulmak. G altı, fil G yedi, daha sonrasında rok, işte at C altı, at B altı falan, yani bu şekilde veya C beş fikirleri falan da oluşabiliyor. Onları ilerleyen süreçte sizlerle inceleyeceğiz. Umarım memnun kalırsınız. Ee, beyazların ve siyahların genellikle fikirleri bu şekilde. Şimdi varyantları da genel olarak sizlere anlatalım ve sonrasında videoyu bitirelim. Varyantlarla ilgili analiz maçları da sonraki videolarda sizlerle paylaşmaya çalışalım. Şimdi dört piyon saldırısı. Öncelikle varyantımız bu. E dört, at F altı, E beş, at D beş, D dört, D altı, C dört, at B altı, F dört. Bu şekilde. Bu dört piyon saldırısına ulaşılan varyant. Şimdi neden dört piyon saldırısı oynamalıyım? Siyah bu zayıf noktalara saldırmadan önce beyaz merkezdeki avantajını sağlamalı veya bundan yararlanmalıdır. Yani diyor ki, yani madem ki bunu oynuyorsunuz, beyazlar açısından söylüyoruz. Madem ki bunu oynuyorsunuz, bir an önce gelişiminizi tamamlayın ve rakibe karşı saldırılarda bulunun diyor. Yoksa gecikirseniz diyor, çok beklerseniz diyor, çok hamle kaybederseniz diyor, yavaş hareket ederseniz diyor, siyahlar fikirlerini uygular diyor, sizin piyonlar sabitlenir diyor. Siyahlar fikirlerini başarılı uygularsa diyor, beyaz diyor bu piyonları oynadığıyla kalır. Bu piyonlar sadece hedef haline gelmiş olur diyor. Alan üstünlüğü hiçbir işe yaramaz diyor.
O yüzden bunu oynuyorsanız gerçekten saldırgan bir oyuncu olmalısınız ve e, saldırı yapmaktan korkmamalısınız. Yani buna göre e, cesaretli hamleler tercih etmelisiniz ve e, dikkatli oynamanız gerekiyor yani. Hamle kaybetmemeniz gerekiyor. Aktif hamleleri direkt görmeniz gerekiyor. Sakin oyunlardaki gibi değil yani bu diğer dört piyon saldırısını oynamak. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Ee, başka ne söyleyebiliriz? Siyah beyazın çok ilerlemiş piyonlarına saldırmak için çok hızlı oynamalıdır. Çünkü beyaz alan avantajını bir şah kanadı saldırısı başlatmak için kullanacaktır diyor. Yani bu merkezdeki üstünlük, işte piyonların merkezdeki üstünlüğü, alan üstünlüğü, geniş sahada saldırılar, saldırıların imkanını arttırıyor. Ve merkezdeki hakimiyet ilerleyen süreçte bu şekilde gösterelim. Daha sonrasında at G beş, ne bileyim bu şekilde yani flash yedi falan böyle taktikler, hatta piyon, piyon sürüşleri devam da edebilir yani bu şekilde. Hani bunları zaten beyaz şah kanadında değerlendirir diyor yani. Merkezde kalmaz sadece diyor yani. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Ama siyahların amacı burada zaten bu piyonları bir şekilde sabitletip, yani rakibine e, sabitletip doğru hamleleri bulmak, aktif hamleleri görmek, merkezi parçalamaya yönelik hamleleri görebilmek, daha sonrasında buna göre hareketlerde bulunmak, yani pozisyonu rahatlatmak için yapabileceği hamleleri bulması gerekiyor. Kendisinin aynı şekilde saldırgan oynaması gerekiyor diyebiliriz. Yani fikir veriyorum ben sadece. Genel olarak fikirler de bu şekilde zaten. Ee, şimdi bu varyantta bu kadar. Şimdi değişim varyantı var. E dört at F altı, E beş, at D beş, D dört, D altı. Burada C dört, at B altı. Ne demiştik? F dört, D dört. Hmm, D dört'e kafam gidip duruyor ya, neyse. F dört burada dört piyon saldırısı oluşuyor. dört piyon e, varyantı oluşmuş oluyor. Burada ise değişim varyantı da beyazlar yapıyor bunu. E alır D altı. E alır D altı ile burada beyazlar e, değişim varyantını uygulamış oluyor. E, buradaki de e, buradaki pozisyondaki amaç da, ya yanlış yere tıkladım, kusura bakmayın. Hı, tamam, düzelttim şimdi. Burada da değişim varyantı oynanmış oluyor. Neden değişim varyantını oynamalıyım? Öncelikle beyaz piyonu alarak E beş piyonunu değiştirir ve başka bir zayıflık elde eder. D dört piyonu. Yani bunu kırıyor ama burada da bir zayıflık oluşuyor diyor genel olarak. Ama başka ne söyleyebiliriz bu konuda? Yani daha rahat oynamak istiyor diyebiliriz yani. Ee, bu piyon siyahın ana hedefi olacak ve oyundaki amacı D dört piyonunu sabitlemek ve ona saldırmak olacak. Yani siyahların buradaki amacı artık e, buna saldırmak olacak diyor. Çünkü E beş piyonunu kırışmaya tercih etti beyazlar. Bundan kurtulmak istedi direkt. E beş karşı bir saldırı gelmesin ama bu sefer D dört hedef oluyor. Ana hedef oluyor. Ee, siyahların direkt amacı buna saldırmak olacak bu sefer de.
Siyahın E piyonu aldıktan sonra iki seçeneği vardır. Bakın burası çok önemli. Siyahın E piyonu alındıktan sonra, yani aldıktan sonra, yani E, E alır D altıdan sonra burada siyahların iki seçeneği var. C piyonu ile almak. Tekrar ele geçirilebilir diyor. Bu dengesiz bir pozisyon yaratır. Bu da daha fazla potansiyel karşı oyun anlamına gelir. Yani e, bilenleriniz vardır belki, işte Dragon varyantına karşı beyazların oynadığı Yugoslav atak gibi düşünebilirsiniz. Yani ters kanatlı roklar gibi. Bu da oyun itibariyle. Çünkü niye öyle diyor? Yani burada C alır D altı niye dengesiz pozisyonlar oluşturur? Bakın burada A, B, C piyonları var. Siyahların A, B piyonu var. Burada da nasıl oluyor? H, G, F, E, D piyonları. Burada da yani şunu saymadık beyazlarda. Ha, beyazlardan H, G, F piyonları. Yani burada piyonların e, tarafları birazcık değişik oluyor. Sadece işte burada C, C dikeyinde piyon, C dikeyinde beyazların piyonu var. E, siyahların da E, E dikeyinde bir tane piyonu var. Burada piyon tarafları birazcık değişik olduğu için dengesiz pozisyonlar oluşturur diyor. Yani anlamışsınızdır zaten ben az çok. Eee Alekhine savunması tarzında diyor. Yani zaten Alekhine'in e, ruhuna uyar diyor yani. C alır D altı oynarsanız. Ama diyor daha sakin oynarsanız da diyor E alır D altıda yapabilirsiniz diyor. Siyah agresif bir oyuncu değilse onu seçebilir. E alır D altı. Aynı piyon adalarına sahip simetrik bir piyon yapısı oluşturur. Yani eşit oluyor. Bu şekilde. Yani piyonlar hep aynı dikeyde, aynı e, hatta bu şekilde bulunuyor. Daha sakin bir şekilde oynamış olursunuz. Uzun vadede bu taş değişimlerin eşit bir oyun sonuna yol açacağı anlamına gelir diyor. Bu kadar. Şimdi modern varyant kaldı. Modern varyant nasıl ulaşılır? E dört at F altı, E beş at D beş, D dört D altı ve at F üç. Az önce de bahsetmiştik videonun ilk başlarındayken. At F üç daha sakin. At F üçün arkasındaki ana fikirlerden biri genellikle pozisyondaki en zayıf nokta ve siyahın ana hedefi olan aşırı uzatılmış E beş piyonunu güçlendirmektir. At F üçten sonra siyah E beşi alırsa beyaz atla yeniden ele alabilir ve böylece bundan kurtulabilir. Genel olarak bunu söylemiş. Başka da çok bir şey söyleneceğini zannetmiyorum. Şimdi yani D alır E beşten sonra at alır E beş. At alır E beşten sonra e, beyazların çok da sıkıntısı yoktur diyor. Ama burada siyahları genellikle direkt almıyor zaten. G altı, fil G yedi, rok, ne bileyim at C altı veya C beş gelip buraya iyice parçalayabilir yani. Bakın piyonlar direkt buralara saldırıyor. O şekilde oynanabilir diye söyleyelim. Şimdi bu videoda genel olarak bunları öğrendik.
Varyantlardan bahsettik. Genel olarak beyazların ve siyahların fikirlerinden bahsettik. Beyazlar e, oynuyorsa nelere dikkat etmesi gerekiyor? Siyahlar oynuyorsa bu oyunu nelere dikkat etmesi gerekiyor? Nasıl oynaması lazım? Hangi düşünce tarzında olması lazım? Hangi fikirlerin olması lazım? Genel olarak bahsettik. Yani siyahlardaki genel amaç rakibe piyonları sürdüreyim. Daha sonra gelişim üstünlüğü, gelişim üstünlüğü beyaza bıraktıktan sonra da, yani merkezdeki piyon üstünlüğü de dahil olmak üzere ben buraya tekrardan saldırılarda bulunayım, fikirlerimi uygulamaya çalışayım. Şimdi bunlarla ilgili, bu varyantlarla ilgili birer tane maç inceleyeceğiz. Ama bunları daha sonraki videolarda yapacağız. Yoksa çok uzun olur. O yüzden sizleri çok sıkmak istemiyoruz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Ee, video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Ee, bu videoda olumlu ya da olumsuz gördüğünüz şeyleri bizlerle paylaşabilirsiniz. Bizlere fikir verebilirsiniz. Ee, Osmanlı İmparatorluğu takımımıza katılmak isterseniz e, bu videonun altına linklerini paylaşacağız. Lichess takımımız, WhatsApp grubumuz ve Instagram sayfamız var. Ee, bunların linklerini sizlerle paylaşacağız. Ee, WhatsApp grubumuza katılmanız için gereken tek şey veya gereken iki şey diyelim. Instagram sayfamıza veya Lichess üzerinden e, Osmanlı Devleti büyük harflerle Osmanlı alt tire Devleti, yani hepsi büyük harflerle olduğu için Türkçe karakter kabul etmiyor Lichess, biliyorsunuz. İnternet ortamında genelde kabul edilmiyor. Osmanlı alt tire Devleti şeklinde bu hesaba mesaj atabilirsiniz. Veya Instagram sayfamıza mesaj atabilirsiniz. Adınızı, yaşınızı ve Lichess kullanıcı adınızı ve numaranızı yazarak WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. Lichess takımımıza katılmak için bir WhatsApp grubuna falan katılmak gibi şartımız, şartımız yok. Ama WhatsApp grubuna katılırsanız ne olur? Arkadaşlarımız genelde satrançla ilgili sohbetler yapıyor. Ee, satrançla ilgili komik bulduğu şeyleri, caps'leri, videoları veya ne bileyim veya bilgi verici şeyleri falan paylaşıyor. Maçlarımızı paylaşıyoruz. Bazen kendi aramızda turnuva düzenliyoruz. Bunları paylaşıyoruz falan. Güzel bir aile ortamımız var diyebiliriz. Ee, sizler de aramıza katılabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.